Herkese merhaba arkadaşlar. Dünya Çocukları Atlası kitabımızın Afrikalı Çocuklar bölümünden bugünkü hikayemiz Mısırlı Yaser'in hikayesi. Yaser'in ülkesi çok sıcaktır ve binlerce yıl önce inşa edilmiş olan piramitleriyle tüm dünyada tanınır. Piramitler firavunlar öldükten sonra içlerine konulsunlar diye yapılmış çok büyük taş mezarlardır. Yaser başkent Kahire'de yaşar. Kahire çok büyük bir şehirdir.
Açıyorum. Açıyorum.
İnsanlar Nil Nehri kenarında yaşarlar. Nil Nehri'nin ötesi çöldür. Açabilirsin. Yaser'in bir günü. Yaser öğlene kadar okula gider. Ardından eve dönmeden önce pazara babasının yanına uğrar. Yaser ülkesinin dilini yani Arapça öğrenir. Öğretmeni ona adını eski Mısır'da kullanılan bir dil olan hiyeroglif biçiminde yazmayı da öğretir. Yaser genellikle öğleden sonra pazarda baharat satan babasının yanına gider. Annesi de bu baharatları yemeklerde çokça kullanır. Yaser büyük babaanne babasının köyünde. Yaser ve kız kardeşi tatillerde köye dedesi ve nenesinin yanına giderler. Onlara tarlada yardım ederler. Yaser'in dedesi evini toprak, saman ve su karışımı bir malzeme olan kerpiçten yapmıştır. Bu sayede ev boğucu sıcağa rağmen serin kalır. Hava çok sıcak olduğunda Yaser ve ailesi nenesinin gündüzleri çamaşırı astığı damda uyurlar. Akşama doğru babaları çocukları eşek sırtında gezdirir. Yaser saplarından şeker üretilen şeker kamışı hasadına katılır. Kız kardeşi ise keçilerle mandaya bakmayı tercih eder. Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.